Osmanlı'yı geri perdeye çekenler hilafeti kaldırdık diye hava atıyorlar. Soruyorum kendilerine. Hilafeti kaldırmanın biz Türk devleti, sadece biz Türkler olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayanlar olarak ne faydası var arkadaş? Dini kenara bıraktık, tamam. Dini kenara, zaten tanımıyorsunuz dini. Peygamberi tanımıyorsunuz, tamam. Hilafet dediğin nedir? Şimdiki Avrupa Birliği gibi daha sıkı bağ, Avrupa Birliği'nin birbirine bağlılığı para üzerine, rahatlık üzerine. Fakat daha sıkı bir bağ içerisinde olan insanlar, ülkeler sana bağlı, senin emrinle hareket ediyorlar. Bunu kaldırmanın <laughs> soruyorum yani. Ahireti de bıraktık kenarıya. Dünya nizamında kaldırmanın ne gibi bir faydası olabilir? Hiç. Düşünsene 10 tane ülke senden emir alıyor, kaldırdık diyor emir almasını. Çok büyük bir iş yaptık. Kaldırdık emir almasını. Yani tabii işin sırrına indiği zaman hilafet makamını dolduracak adam yoktu zaten. O zaman da o ayrı bir konu ama kaldırmanın bir hani güzellik olduğunu anlatan bu sığ akıllar bunu neyle açıklayabilir ya? Yok. Hilafet makamı olsa, halife olarak bakılsa bütün Müslüman devletler haydi giriyoruz dediği zaman halife hop diye gidecek. En zor zamanlarında Osmanlı'nın Peygamberi Zişan'a hakaret işleri yaptılar. Abdülhamid Han Cennet Mekan Hazretleri dedi ki bütün Müslümanları sınırınıza dikerim dedi. Anında. Bak bir sözü halifenin korkuttu. Neden? Hilafet bağı var çünkü ülkelerde. Şimdi öyle bir şey yok. Herkes birbirinden kopmuş durumda yani. O haseble baştan ayağa hepimiz şuurlu Müslümanlar olalım. İslam'ın hakikatini ele alırsak şerefli insan oluruz. Yoksa işte durum böyle kardeşim. Eziliyoruz, biçiliyoruz. Göbeğimizin o tam ortasında Müslümanlara yapılıyor, ses edemiyoruz. Edemiyoruz. İtidal çağrısı yapabiliyoruz sadece. Onun üstüne ne yapıyoruz bir de? İsrailli rehineleri kurtarmak için çaba gösteriyoruz. Duruma bakar mısınız? İsrailli rehineyi kurtarmak için bizim Cumhur Reisimiz uğraşıyor. Neden? Ya adamlar çoluk çocuk demeden biçtiler ya. Ve bunu hep yapıyorlar. Velhasıl işin özüne geri geri geliyoruz. Nereden çıktık yola? Keyfimize tabi olursak kardeşim, gaflet önümüzü sarar, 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 sarar. İşte ucu hesap edemeyeceğin, bundan 100 sene önceki Müslümanların veyahut da 200 sene önceki Müslümanların böyle bir şeyi olabileceğini hayal bile edemezken biz onu yaşıyoruz şu an. Yaşıyoruz şu an yani.
Rabbimize Celle Celaluhu bil külliye dönelim de Resul-i Ekrem'den şefaat isteyelim. Güzel Müslümanlar olalım. Bu gaflet perdeleri kalksın üzerimizden. Kalksın da halis müminler olalım inşallah. Halis mümin olmadın mı heybetin olmaz. Heybetin olmadı mı kafiri titretemezsin. Kafiri korkutan senin pazındaki güç değildir. Silahındaki kurşun da değildir. Kafiri korkutan Allah'ın sana gökten indirmiş olduğu manevi heybettir. Heybetinle korkutursun. Geri çekersin. Bu da Resul-i Ekrem'e benzemekle oluyor. Çünkü Resul-i Ekrem buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın yeryüzündeki has kulu ve halifesi o. Nusirtu bir ru'bi mesirete şehrin ev şehreyn, iki rivayet var. Bir aylık uzaklık diyor. Bir rivayette bir rivayet 2 ay. 2 aylık yol. 2 aylık yol. Yani 1000 kilometre bir rivayete göre, bir rivayete 2000 kilometre. Ben nerede duruyorsam diyor, 1000 kilometre ötedeki kafir düşmanımın kalbine korku düşer. Resul-i Ekrem'in heybeti bu. O Allah'ın vahyini kalbine olan o ulu kul. Biz onun kaçta kaçı, bizde onun binde biri yok ya. 1000 kilometre, 1 kilometre yok bizde. Karşımızdaki korkmuyor. Nerede bizde yani? Neden? Onun sünnetiyle sünnetlenmedik çünkü. Onun yolundan gitmiyoruz çünkü. Keyfe tabi oluyoruz, hevaya tabi oluyoruz. Millet ne diyor? Modaya tabi oluyoruz. Bunların hepsi şeytanın bizden Resul-i Ekrem'in maneviyatını sökmek için kurduğu nizamlar bunlar. Soyuyor, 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 soyuyor. Sonra da karşımıza geçip alay edip üzerimize tükürüyor şeytan. Gafletle uyursak bu böyle devam eder. Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem sımsıkı sarılmamız lazım. O bize ne demiş? Eğer onun sünnetine ittiba edip uyguluyorsak sevgililerim demiş. Ya bizim ecdadımız ne güzel kumandan dedi övgüsüne nail olabilmek için İstanbul'da ne kadar uğraştılar alabilmek için. Değil mi? Resul-i Ekrem diyor ki bu noktaya riayet ederseniz siz benim sevgilimsiniz. Ne güzel, ne güzel kumandanı bırak, sevgilim diyor, Habibim diyor yani. Sadece ne yapacaksın? Modaya uymayacaksın, millete uymayacaksın. Allah ve Resul ne der ona bakacaksın. Ama bunun için işte odaklandığın nokta çok önemli. Döndüğün nokta çok önemli. Durduğun nokta çok önemli. Niyetin çok önemli. Oturup da böyle şeytana tabi olmuşların arasında Allah'a tabi olmayı başarmak mümkün değil.
İnsanın <laughs> şeyinin çoğu sudandır demişler. Varlığı içinde 3'te 2'si galiba değil mi? Sudur insanın. Su da nedir? Çok çabuk diğer şeylerle etkileşim içerisinde. O haseple yani hani maneviyatını şuraya koy. Maddiyatın bile senin öyle. Çok çabuk etkileşim içerisinde meyyaldir diyor. Çabuk meyleder. Durursun kafirlerin arasında, kafirlerin ahlakına meyleder. Modaya hayranların arasında durarsın, modaya hayran. Çok basit bir örnek ya. Sigara içmeyen bir delikanlı girsin sigara içenlerin arasına, yaşasın onların arasında, %80 başlıyor sigaraya. Bu böyle. İçki de öyle. Namaz kılan namaz kılmayanlarla otursun, namazı bırakmaya başlıyor. Bu iş böyle yani. Kimle oturuyorsun? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim demiş atalar. Nerede durduğuna bak, nereye odaklandığına bak, kalbindeki niyeti bak. Ya da işte aynı o Efendimizin söylediği münafık gibi olacak halimiz. Allah bizi muhafaza eylesin. Başımıza bir bela geliyor, aynı devesini bir yere bağlayan sahibi bir yere bağladı. Deve orada duruyor. Niye ben buraya bağlandım? Deve bilir mi? Bilmez. Yarın çözdü bıraktı. Niye çözdü onu da bilmez. Aynı bugünün insanları böyle maalesef.